Ya İsmet'le babam önden mi çıktı?
Ha, önden gittiler.
İyi hadi biz de gidelim o zaman.
Hadi.
Ali'm böyle fikrimizi sormadan kendi başına bir takım şeylere kalkmış ama olsun. Ziyanı yok. Zaten Birgül evin işlerine yetiştiremiyordu. Biz de birilerini alacaktık. İyi oldu yani.
Nasıl ya? Hizmetçi mi olacağız? Eniştem bize öyle bir şey söylemedi.
Refika Hanım, annemler burada misafir. Siz de daha fazla saçmalamazsanız iyi olur.
Tabii yavrum. Eğer annenler burada misafirse onlara kahve ikram ederiz. Ondan sonra da yolcu ederiz. Ha? Ama eğer bu çatının altında kalacaklarsa şartlarımız bu.
Bravo. Çok iyi dedin anne.
Annemleri konağınıza hizmetçi olarak alacağınızı Ali'nin yanında neden söylemediniz Refika Hanım? Tabii. Kızacağını biliyordunuz da o yüzden değil mi? Bakalım Ali bunu duyunca ne diyecek?
Şimdi de oğluma beni şikayet edeceksin öyle mi? Yani ana oğlun arasına gireceksin. Karaçalı gibi. E yakışır.
Ben öyle bir şey yapmam Refika Hanım.
Anne gidiyoruz.
Annem elimize yapışacak değil ya. Burada evin işlerine yardım edeceğiz, ne olacak?
Anne.
Annem. Refika Hanımcığım, Birgül bizim kalacağımız odaları bir gösteriversin. Biz bir an önce yerleşelim.
Tabii. Birgül.
Ha.
Hadi kızım. Göster odaları.
Takılın peşime de kalacağınız odaları göstereyim. Haydi kızım yürün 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 haydi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.